Nereye gittin lan?
Önündeyim. Ne oluyor senin? Bir internet gitti herhalde. M S patladı senin.
Senin mi gitti benim mi gitti?
Alo. Sen şu an koşuyor.
Alo?
Ben de dümdüz koşuyorum.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Hı.
<laughs> Şu bu ne amına koyayım.
Tam
Geldi. Oo. Nereye sıkıyor? Koca gözüm senin. Götünü sikeyim kaç. Selamünaleyküm. Oo, gözleme yapmış.
Who are you?
Make please.
I help.
Bunu kesebiliyor muyduk?
Ben yardım etmek. Kesmek. Hiç denemedim biliyor musun? Şuraya atlayacağız şimdi. Gel buraya buraya. Ananı s**eyim. <laughs>
Hmm.
Hmm.
Ya ebeniz.
Allah Allah.
Ne oluyor la?
Ağzına sıç. Asil burada adam.
Tamam dur şunları öldüreyim. Yoksa başımıza bela olacaklar. Sen sikiyorsun zaten adamı ya.
Doğru.
Dur dur. Ne oldu amına koyduğumun oğlu? Ha. Ne oluyor?
Ne oldu lan? Adam yok oldu.
Adam Allah ancak.
<laughs> Dur nereden atlamıştık biz? Ha şurada. Ben şuraya bir oturayım da. <laughs> Piçim dağıldı. Aa!
Şu an Black Knight Ultra Grey Sword'u var adamın.
Oha. Bu çok güçlü evet.
Ya orası bu çocuğu ya. Sanırım ben bununla oynamıştım. Vurdum. Orospu çocuğu. Ananı sikerler.
Nah adamsın.
Yat. Uga buga.
Easy.
Uga buga.
<laughs>
O zaman ben gideyim aşağıya.
Hayır hayır sen kapıda dur. Ben dodge'luyorum biliyorum bunu Mahmut'un atlıyor direkt üstüne.
Gel vur amına.
Ama
Baş başa kaldık prenses.
zaten geri gidecektik doğru.
Ben bununla mı devam etsem lan? Çok iyi bu.
O güzel zaten. Sonra biraz artı bassan zaten tek atacaksın amına koyayım her şeyi. Bu ne lan?
Allah. Lan sen nereden çıktın? O nereye gitti?
Amına eve çıktı lan.
<laughs> Ananı sikeyim, nasıl çıktın oraya? Ne la aşağı? La in la.
El amına kodumunu.
Aman ha.
Maçete Bloodlust vuruyordu galiba. O yüzden güzel.
Sikerler. Reinforced Club varmış. Ananı.
Ananı sikeyim. Dur ya şuraya atlayak da dev öldürsün şunları amına koyayım.
Dev abi.
Ananı am.
Bizim amımız geniş. <laughs> Ben bu Rotten Great
Ondan mana var mı?
Nasıl yağlıyız?
Wood'un şeyini, e, soul'unu satıyorum ya. Ananı!
Lewis Hamilton's first lap as a Ferrari. Ferrari.
Ne olacak şimdi?
Ya bir onu şey yapalım. Yağlıyız. Yağlıyız.
Asis bir şey diyeyim mi? Menüde use falan yazıyor ya. Sol tıkladım iki kere önüne vurmaya.
O şey bonfire çıkıyor.
Kanka.
Yanlışlıkla peri attım gördün mü?
Kendini bir şey sana pere yapma. Ağzının payını alırsın.
Ananı sikerim. Efendim?
Son bir tane mi kaldı? <laughs> Yakalandım.
Hayır. <laughs>
Sus ananı sikerim dedi.
Ne oluyor lan?
Ya ne yapıyorsun hacı ya?
Efendim Münevver oldu sonunda.
Sakso mu yapıyor? Ne yapıyor? Saksomako yapıyor adam bana. Hayalini sikeyim. Kimsin sen kanka? Bura niye kapalı? Bura niye kapalı?
Bilmiyorum. Ananı sikeyim.
Bura niye kapalı? <laughs> Bura neden? Neden kapalı burası?
Bilmiyorum, bilmiyorum lanet olası.
Ayasofya'ya gelmiştim ben. Ben Ayasofya'ya... Az önce bende köprü yok gözüküyordu.
Mimik bana Bruce Lee tekmesi atıyor amına koyayım. Ya oğlum.
Oh iyi, kırk, kırk K solumu kaybetmedim. Oh. Hay Allah'ım şükürler olsun sana bin kez ya Rabbim. Ya bunlar zaten ateşli, ben niye bunu oynuyorum ya? Benim şu an Ward oynamam lazım. Ya da, ya da buna bakayım, bundan sonra nasıl?
Hmm.
Test edelim.
A- adamı görüyor musun? Bak Allah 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 Allah.
Bo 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 yapıyor.
Kızart annem. Hepsini kızart.
Bu ne oğlum, iki yüz mü vurmak için aldım ben bu silahı?
Ya Allah'ını.
<laughs> Senin aklına sıçayım. Sen diğerine ilgilen, ben de buna ya oğlum yapacağım. İkisini birden, ikisine birden dedi. Affetmez babak dedi. Large Titanit. Sola mı sağa mı ilk? Bu kırmızı gözler eks...
Ömer bekle.
<laughs> Ben cümleyi
Allah geldi. Ana. Ben de.
<laughs>
Öldüm ki.
Ananı sikeyim.
Yapma. Sen şaka mısın? Nasıl ölebildin ya?
Almadan gelme ananı sikerim. Ya susum yok.
You're a fucking joke ya.
İki tane daha vuracaksın zaten ölecek, hadi ağlama ya. Vur bir tane daha.
Aman.
<laughs>
Ya.
Kılıcı güzel.
Aa, aa. Çok da geç değil zaten, Nameless King'e geldik neredeyse.
Anasını sikiyorsun hala bana vuruyor ya. Bak hala bana vuruyor.
<laughs> Arkadan taciz etmediğim kaldı adamı.
Sen kaplama işini yap da ben biraz taciz edeceğim orayı ya.
Nasıl edeceksin?
Bununla savaşırken arkadan bebek ağlama sesleri geliyormuş. Bunu biliyor muydun?
Biliyorum.
Aman koydum. Dur bekle. Last hit'i ben atayım bu şeyle. Ama benden şeyi al bir. Amına koydum. Tamam dur, staminam kalmadı, dur. Aman. Aa, oh. Dur bekle, sikeceğim ben. Staminam bir de olsun.
Nasıl ki?
Oo.
Aa.
Aman. Yardım.
Ya beni de sikiyor. Hornet.
Main Allah. Aman kodum.
O ne abi, ben bunu neyle vuruyorum? <laughs>
Aman. Kamçıyla vuruyorum. Siyahi yani. Maymun muamelesi yapıyorum.
Oo.
Şimdi Fenerbahçe
Çalış lan. Köpek. Aa! Aa! <laughs> Orospu çocuğu. Kaç kaç kaç.
Ya biz
Ya bu alev atıyor. Yerinde dur lan.
şu karşıda parlayan şey var ya, o Twinkling Titan olabilir. Dur.
Ya dur şimdi sokarım Twinkling'de.
Bakayım.
Obezullah! Yeah! Obez gün.
Abi Twinkling'miş lan.
Canı az kalınca son iti ben yapayım gene bu tokmakla. Sen azıcık vur.
Tamam.
Ananı sikeyim. Tamam. Bir tane daha vursana. Garantiye al. Allah. Tamam.
Oh.
Ah. Orospu çocuğu Nameless.
<laughs>
Tekte zaten geçeriz. Tam yalıyorsun.
Oo, yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Denemedim de. Dön arkanı kanka. Ya ananı bacını sikeyim. Arkasını dönüyor, ışınlanıyor bu sefer. Kardeşini sikeyim. Kardeşini s- Dur buna dur, canı az kalınca şey yapayım. Dur bekle. Smoke'la vuracağım. Ananı sikeyim.
<laughs>
Smoke'la vuramadım.
Bu adam biz miyiz lan?
Dark Souls birdeki biziz bu.
Öyle mi?
Ha, ateşi şey yapıyoruz ya. Ele geçiriyoruz.
He. Doğru lan. Anam.
Bak adam bunları bilmiyor. <laughs> sekiz sekiz hasar yiyor. Abi gene ben yedim ya. Lan dodge'ladım bir de orayı. Bak burada normalde bir sürü büyü kullanıyor ya işte o yüzden. Bu adam biz olduğu için büyüyü kullanabiliyor işte.
Ha. Ya vur artık bana amına koyayım.
Bu adam aynı ben yani. Dur dur öldürme dur dur. Ananı s- Orospu çocuğu asil.
Ananı s-
Darkness will shortly settle,
Vur, vur bir.
Vur bir ne demek?
Vurabiliyor musun?
Hayır.
Tamam dur.
<laughs> Çok komik gözüküyorum ama.
but one day tiny flames will dance across the darkness,
Koskoca. Yarrak gibi kılıç tutan iki kişi.
Dur. Burada vurabiliyor olmamız
Kılıç da değil balyoz.
like embers linked by
lazım dur.
Oğlum çok saçma.
Lord's pass.
Dur dur.
Lan nasıl vuracağız?
Bekle.
Spamlıyorum sol tık.
Tamam lan.
Aha.
<laughs>
Amına yat lan. Aha.
Kodum.
Oha izliyor lan.
Şu an beni mi izliyorsun sen kendini mi görüyorsun?
Seni izliyorum. Abi kadına böyle davranacak. Geldim sana şu an. Ha.
Nereye geldin amına koyayım?
Sen de hala siyah ekran mı?
Önüme gel. Evet, sen de düzeldi mi?
Düzeldi. Neyse başka bir sikim yapamıyoruz zaten. Hadi siktirip gidelim.
Yani çıkamam.
Ama önce dur.
Aman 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 of off.